Kan Çiçekleri son bölümde neler oldu, yeni bölümde neler olacak? Kan Çiçekleri dizisinde heyecan tüm hızıyla devam ediyor. Dilan konakta suçsuzluğunu kabul ettirmek istese de Azade işi yokuşa sürerek eziyetlerine son vermiyor. Azade'nin bu eziyetleri en çok Baran'ı üzüyor. Dilan'ın haksız yere suçlanması ve hala Cihan'ın başına gelenlerin açığa kavuşmaması. Tüm bu soru işaretlerini çözüme ulaştırmak isteyen Baran'ın işi oldukça zor. Peki Baran tüm bu zorlukların üstesinden gelmeyi başarabilecek mi? Dilan için zor günler. Ayağından yaralı olan Dilan konakta oldukça zor günler geçirir. Ayağının acısı yetmezmiş gibi Azade'nin kötülükleri de yarasında tuz basar. Tüm bu kötülüklere rağmen Dilan'ın her düştüğünde, her ayağı kaydığında yanında olan biri var. O da Baran. Dilan bu açıdan baktığımızda bir yandan şanssız görünse de diğer yandan da şanslı. Nitekim bu durum gelecek bölümlerde Baran'ın yapacağı sürprizlerle daha da artacak. Baran, konakta yalnızlık ve acı çeken Dilan'ı en hasretini duyduğu ailesine kavuşturacak. Dilan için bu az da olsa teselli olacak. Ancak ailenin yaklaşımı bu güzel durumun içinde bir burukluk yaratacak. Kötülerin sonu. Baran ve Dilan arasında yaşanacak durum her geçen gün daha da ileriye gidecek. Baran iyi yürekliliğiyle Dilan'ı her fırsatta saracak. Tabi Dilan da bu duyguları karşılıksız bırakmayacak. Henüz itiraf aşamasına gelmese de ikili arasında aşk gün geçtikçe daha da doruk noktalarına doğru ilerliyor. Romantik anlar ve yakınlaşmalar gelecek bölümlerde daha da çoğalacak. Fırat ve Hasan içinse işler terse dönecek. Fırat kimliğini korumak için katilliğe devam ediyor. Ancak Fırat'ın düşüncesiz planları yavaş yavaş kendi sonunu hazırlamasına sebep olacak. Geride bıraktığı ipuçları ve kanıtlar Baran ve Dilan tarafından fark edilecek. Gelecek bölümler hem aşk açısından hem de olayların çözüme ulaşması konusunda oldukça heyecanlı olacak.